Merhabalar, bugün çok sevilen pastalardan birini hazırlayacağım. Bisküvili pasta ama pudingini kendimiz hazırlayacağız. Çok lezzetli bir puding oluyor. Ee, bu arada ölçü oldukça büyük. Daha küçük yapmak isterseniz yarı yarıya indirebilirsiniz. Burada sekiz bardak süt var. Kakao, un ve şeker. sekiz bardak sütün içerisine dört yemek kaşığı kakao, altı yemek kaşığı dolu dolu kaşıklar tepeleme un, on yemek kaşığı da toz şeker. Bunları şimdi ocakta pişireceğiz. Ama ocağa koymadan mutlaka güzelce karıştıralım çünkü çok unlu bir görüntüde. Malzemeler birbirine karıştırıp, karıştıktan sonra devamlı karıştırıp pişirelim. Ocağın altını kapattıktan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Fokurdayana kadar ocakta tuttum. Daha sonra iki yemek kaşığı dolusu tereyağı, bir paket vanilin. İsteğe bağlı çikolata da koyabilirsiniz. Miktarını e, isterseniz elli gram, yüz gram kadar çikolata da ekleyebilirsiniz. Benimki seksen gram sütlü bitter karışık kullandım. Bunları eriyene kadar karıştıralım. Ardından en son blenderdan geçireceğim. Son olarak da üç dört dakika blenderdan geçirdim. İsterseniz mikserde kullanabilirsiniz. Tarifi dikdörtgen borcamda yapıyorum ve bisküvi olarak da sade petibör bisküvi kullanıyorum. Bir sıra dizelim. Bisküvileri dizdikten sonra çok az da sütle ıslatıyorum. E, puding de bisküvileri yumuşatacağı için çok fazla da ıslatmayalım. Şimdi ikinci katın bisküvilerini diziyorum. Pastanın son katını da yapıyorum. Yapıyorum.
dört kattan pastayı hazırladım arkadaşlar. Bu kadarını ayırdım. En son üzerini kaplayacağım. Üzerinin daha düz olmasını istediğim için pudingin kıvamını biraz sütle açıyorum. Şöyle yarım çay bardağından daha az süt ekliyorum. Şimdi tamamen akışkan homojen bir görüntüye gelinceye kadar mikserle çırpalım, ardından üzerine dökelim. Çırptıktan sonra da oldukça akışkan bir kıvama geldi. Ben kızlara sessiz olun dedim. Daha sonra videoyu <laughs> başlattım, ne oldu diyorlar. Esma ve Zeynep de içeride, arada onların sesini de duyuyorsunuzdur. Döktükten sonra da üzerine böyle bir kaşıkla ya da spatula ile düzleştirelim. Daha sonra dolapta üç dört saat dinlenmesi gerek. Ardından dinleyebilirsiniz ya da akşamdan yapıp ertesi gün servis yapabilirsiniz. Bisküvi pasta dolapta yeteri kadar durdu. Üzerine isterseniz Hindistan ceviziyle ya da fıstıkla ya da farklı şekilde süsleyebilirsiniz. Ben e, fıstığı böyle bir süzgece koyup üzerine eliyorum. Ev yapımı pudingle hazırladığım bisküvi pastam servise hazır. Tadı da inanılmaz lezzetli oldu. Toplamda yirmi dört dilim çıktı. Oldukça da fazla çıkıyor. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca videoları izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.